Merhaba arkadaşlar. Bugün ES Doğa Dedektifleri olarak iki tane böcek bulduk evimizde. Ama ne yazık ki ölmüş durumdalar. Hiç kıpırdamıyorlar. Şimdi babam da burada böcekleri birazcık kıpırdatıyor. Şey yapmaya çalışıyor. Kalorifer böcekleri bunlar. Bayağı büyükler. Büyüklükleri 1-2 santim diyelim. Bayağı büyük. Neden? Babam şimdi eline alsın. Şöyle gösterelim. İşte burada böyle bir kalorifer böceği. Gördüğünüz gibi. Ay. Şimdi yere düştü şurada. İkisi de burada yan yana duruyor. Hiç de canlı gözükmüyorlar. Evimizde bulduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.